Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minika Go programları tier list yapacağız. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün Minika Go programları tier list yapacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Önce videoya geçmeden önce abone ol, like at ve yorum yaz. Bunları sakın unutmayın. Neyse başlayalım. Dinostar. Çok iyi diyorum yani. Boulder. Ona da çok iyi diyorum. Süper Dino. Orta diyorum. Zaten beğendiğim program değil. Mechamat. Çok iyi diyorum. Bir dakika. Çok iyi diyorum. Oscar Çelen'de. Favori tabii ki de. Zaten eskiden de izlerdim programı, çok sevmiştim. İstanbul Mouse'ları. Favori tabii ki de. Ama T R T Türk'te yayınlanması daha iyi. Sonra da Milka Go'ya geçti arkadaşlar. Milka Go'da da yeni sezonu çıkmıştı. İkinci sezonu. Ama bence iki sezonu da daha güzel. Bence Milka Go ve T R T Türk'te yayınlansa daha iyi olur. Milka Çocuk'ta da geçmişti ama Milka Çocuk'ta kaldırılsın. Ama Milka Go ve T R T Türk'te yayınlansın. <clears throat> Neyse devam ediyoruz. Kratts kardeşler. Çok iyi diyorum. Bir dakika, çok iyi diyorum. Yanlışlıkla iyiye koydum. Bu da sadece hayvanlara falan dönüşüyorlar. Bir de e, o kötü adam var ya, onunla savaşıyorlar. Ama ona çok iyi diyorum. Zaten seviyorum programı biraz. Ya da çok iyi seviyorum. Neyse devam edelim. Koyu Şav. Yani ben bu programı eskiden izlerdim diye hatırlıyorum. Ama ben favorim diyorum. Abi bir dakika. Favorim. Zaten Koyu Şav benim favorim. Biliyorsunuz ki. Koyu Şav zaten benim favorim. Zaten onu çok seviyorum. Ama gene de izliyorum bu programı. Neyse devam edelim. Dışarı Dünya. Favori tabii ki de. Minika Çocuk'ta da Milka Go'da da yayınlanıyordu. İki programda da yayınlanıyordu. Bütün sezonları çok güzeldi. Bütün sezonları geçmişti. Çok güzeldi. Bütün sezonları. Devam edelim. Alpman. Zayıf diyorum. Zaten sevdiğim program değil. Go Go Futbol. Ona da zayıf diyorum. Zaten sevdiğim program değil. Zayıf. Zayıf. Bu iki bu iki program zayıf. <laughs> Neyse devam edelim. Petrolix. Berbat diyorum. Zaten favori bir program değil. Berbat diyorum buna. Zaten sevmiyorum ama gene de berbat.
Ama gene de biraz seviyorum. Zaten berbat. Sevmiyorum. Gene de biraz seviyorum. Neyse devam edelim. Maceracı Sesler. Favori tabii ki de. Minika Çocuk'ta da yer alıyordu program. Bu Z takımı aynı stüdyoda yapılmış. Ben bütün karakterleri seviyorum. Çok seviyorum karakteri. En sevdiğim karakter ise Biba. Zaten Biba barbunya balığı. Genellikle kitap okuyor ve şiir yazmayı falan çok seviyor. Bir de günlüğü var. Günlüğü de bir şeyler yazmayı çok seviyor. Ve arkadaşlarla vakit geçirmeyi çok seviyor. Ama bütün karakterleri seviyorum. Neyse devam edelim. Sonic Boom. Tabii ki berbat, ne olacak? Berbat diyorum. Berbat. Zaten sevmiyorum programı. Sevmiyorum. Zaten berbat. Berbat bu. Berbat. Sevmiyorum onu. Sevmiyorum. Sonic git buradan. Seni sevmiyorum. Berbat bu. Bu program ber.
Merhaba aslan.
Merhaba.
Nasılsın oğlum?
İyi.
Az mı iyisin çok mu?
Çok.
Anam.
Berbat. Çok berbat hele. Çok berbat. Sevmiyorum programı. Sevmiyorum. Git buradan Sonic. Sevmiyorum seni. Arkadaşlar ben bu programı sevmiyorum. Çünkü berbat geliyor bana. Çünkü çok berbat program. Neyse hemen devam ediyoruz. Team Dronix. Zayıf diyorum. Zaten forum program değil. Zayıf diyorum. Neyse devam edelim. Akıncı. Orta diyorum. Zaten Akıncı'yı biraz seviyorum. Çok sevmiyorum. Neyse devam edelim. Arthur. Biliyorsunuz ki bu Mustafa Oral'ın seslendirmesi daha iyiydi Minika Go'da. T Çocuk'ta Mustafa Oral yoktu ama Minika Go'da var bir tek. Ama geri de favori diyorum Arthur'u. Afiyet olsun dünya. Arkadaşlar ben bu programı eskiden izlerdim diye hatırlıyorum. Ee, böyle e, bir şey, programa başlar program başlayınca program başlayınca şey çıkıyordu. Ee, program başlayınca bir ülkeye gidiyorlar. Arkadaşlarla tanışıyorlar. Sonra da e, yemek falan yapıyorlar. Ülke yemekleri falan. Sonra da e, sonra da şey diyorlardı. Afiyet olsun dünya diyorlardı. Sonra da yiyorlardı. Sonra da program bitiyor zaten. Öyle hatırlıyorum. Ama gene de favori diyorum. Afiyet olsun dünya. Favori tabii ki de. Keloğlan. Favori tabii ki de. Ama bir ama T R T Çocuk'ta yayınlanması daha iyiydi. Bence bir Kakao'da da yayınlansın program. Transformers Prime. Yani ben bu programı eskiden izlerdim diye hatırlıyorum. Ama gene de bu programı ben seviyorum. Ama favorim diyorum. Zaten bunda robota dönüşen yani Transformers arabalar var. Arabalar var. Ee, hem arabaya hem robota falan dönüşüyorlar. Ama gene de favorim o program. Favorim.
Maymunlar. Arkadaşlar ben programı eskiden izlemiştim diye hatırlıyorum. Yani ben bu programı çok seviyorum. Ama eskiden severdim ama. Mesela uzay maymunları ama bir yere gidiyorlar. Ee, bir şeyler yapıyorlar falan öyle hatırlıyorum. Ama yine de çok iyi diyorum. Zaten abi bir dakika iyiye koydum. Çok iyi diyorum. Ama bence geri dönsün program. Bu program bence geri dönsün. Çünkü eskiden severdim diye hatırlıyorum. Bence geri gelsin. Neyse devam edelim. Karateci Kuzu. Orta diyorum. Zaten beğendim program değil zaten. Karateyi pek bilmiyorum ama karateyi pek bilmiyorum. Ama yine de orta diyorum. Power Rangers. İyi diyorum yani. Zaten aşırı beğendiğim program değil. Art Soka. Çok iyi diyorum. Yani bu arada Milka Go'ya geri dönsün program. Milka Go'ya geri dönsün bence. Bence geri dönsün, tamamdır. Bence geri dönsün. Öyle istiyorum ben. Eskiden izlemedim ama gene de geri dönsün. Neyse devam edelim. Harika İşler takımı. Çok iyi diyorum. Bir dakika iyi koydum. Çok iyi diyorum. Ben programı aşırı sevmiyorum ama gene seviyorum. Gene de çok iyi seviyorum. Gene de favorim olmasa da yine de çok iyi seviyorum. Maxtel. Zayıf diyorum. Bir dakika. Zayıf diyorum. Zaten aşırı beğendiğim program değil. Çünkü bu bana biraz sıkıcı gibi geliyor. Ama yine de sevmiyorum ama zayıf diyorum. Neyse. Devam edelim. Servis. Orta diyorum. Birkaç, birkaç çocukta da yayınlanıyordu program. Öyle hatırlıyorum. Birkaç Go'da da yayınlanıyor. Birkaç çocukta da yayınlanıyordu. Neyse devam edelim. Buddy Bot. Ona da orta diyorum. Zaten aşırı beğendiğim program değil. Ama gene de biraz seviyorum. Neyse devam edelim. Sherlock Holmes. Çok iyi diyorum. Yani Sherlock falan dedektiflik falan yapıyor ve dedektiflik yapıyor ve bir şeyleri falan buluyor büyüteçle. Dedektiflik bence iyi. Yani gene de çok iyi diyorum. Çok seviyorum yani. Efsane Park. Favorim tabii ki de. Bir dakika. Favorim. Zaten izlemedim ama bir kere izlemeyi düşünüyorum. Bir kere izlemeyi düşünüyorum programı. Moka'nın olağanüstü maceraları. Favorim diyorum. Bu iki bin yirmi yapımı bir çizgi film. Milka Go'da çıkmıştı. Bence geri dönsün o program. O programı eskiden izlemezdim ama gene de seviyorum. O yüzden favorim. Bence geri dönsün.
Mavi Gölge. İyi diyorum yani. Zaten aşırı beğendiğim program değil bu. Aşırı beğendiğim değil. Tomot. Çok iyi diyorum. Bir dakika. Çok iyi diyorum. Hızlı Ayaklar. Ona da çok iyi diyorum. Ve Dikkatli Bak ve Altın Öğütler'de. Onlara da çok iyi diyorum. Evet arkadaşlar, tier listemiz bu kadardı. Şimdi sizlere bunları söyleyeceğim. Hazırsanız söylüyorum. Favorim. Favorim olan çizgi filmler. Oscar Çöllerde, İstanbul Muhafızları, Koyun Şahan, Neşeli Dünya, Macera Yüzgeçler, Arthur, Afiyet Olsun Dünya, Keloğlan, Transformers Prime, Efsane Spark ve Mukan'ın Olağanüstü Maceraları. Çok iyi olan çizgi filmler: Dinostar, Mondayan, Meçavat, Kratits Kardeşler, Maymunlar, Art Sokak, Harika Takımı, Sherlock Yak, Sherlock Yak, az önce olmasın dedim yanlışlıkla, özür dilerim. Yak diyecektim. Neyse, devam edelim. Tobot, Hızlı Ayaklar, Dikkatli Bak ve Altın Öğütler. İyi olan çizgi filmler ise Power Rangers ve Mavi Gölge. Orta olan çizgi filmlerim Dino, Süper Dino, Akıncı, Karateci Kuzu, Servis ve Buddy Bot. Berbat olan çizgi filmler Petronics, Sonic Boom. Sonic Boom'dan nefret ediyorum çünkü o program çok kötü. Çok kötü vallahi, neyse. Zayıf olan çizgi filmlerim Alpman, Gogo Futbol, Team Dronix ve Maxtel. Zaten bu dört programı zayıf diyorum. Zaten sevdiğim programlar değil zaten. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.